Kasımpaşalı mı? Ey güzeller güzeli, ey melek, söyle bana kimsin sen? Söyle bana kimsin sen? Bana kimsin sen? Söyle bana kimsin sen?
Tepecikli mi?
Kuru çaylı mı?
Tekerli mi? Tepecikli mi? Ey güzeller güzeli, ey güzeller meleği, söyle bana kimsin sen? Söyle bana kimsin sen?
Hay, hay. Hay, hay. Hem kaynasın, hem hem kaynasın. Allah Allah, Allah Allah, yürek yakıyor, yürek. Maşallah. Allah Allah, Allah Allah. Nuru, Nuru. Hay, hay, hay.
Ya şimdi ben kalkayım, ayakkabıları alıp <laughs> belime sokup <laughs> ceketi belime bağlayayım. <laughs> Efendim, efelerimizin nur cenazeleri geldiği selavatlarla şu bando işine bir çözüm bulsalar iyi olur.
Evet.
Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Top arabası güzel. Ama bando o gereksiz.
Evet.
Tekbirlerle, selavatlarla yer gök inlesin.
İnşallah.
O şekilde kaldıralım. Ve alkanlar içerisinde kendi askeri kıyafetiyle o şekilde kaldıracağız.
İnşallah.
İnşallah. Efelerimizin, koç yiğitlerimizin şehadetlerinden sevinç duyacağız.
İnşallah.
Sakın ha, aciz ifadesi, zavallılık ifadesi, güçsüzlük ifadesi bizim milletimizin asla ve asla tahayyül dahi etmeyeceği bir özelliktir. Biz delikanlı kabadayı milletiz. Sakın ha, sakın ha. Koç yiğittir milletimiz. Bütün tarihimiz böyle. Vız gelir, tırıs gider. yetmiş bin misliyle karşımıza gelse yine dinlemeyiz.